on beş günde etki eden soğutma büyüsü. Büyülerin yapılış amaçları birbirlerinden farklıdır. Genelde insanlar sevdiklerine ulaşabilmek için onları eşlerinden veya sevgililerinden ayırmak için ayırma büyülerini kullanmaktadır. Soğutma büyüsü de ayrılık büyülerinden biridir ve oldukça güçlü etkilere sahiptir. Bu büyü yapıldıktan sonra çiftler kısa süre içerisinde birbirlerinden soğuyacaklardır ve amacınıza kısa süre içerisinde ulaşmanızı sağlayacaktır. Soğutma büyüsünün yapımında genel olarak üç harfler kullanıldığı için kişiler bireysel olarak bu büyü yöntemini uygulamaya kalkmamalıdır. Aksi takdirde kişilere musallat olmaları gibi durumlarla da karşı karşıya kalınabilir. Bu durumda çok daha güçlü bir medyum tarafından üzerinize musallat olan üç harflerin uzaklaştırılması gerekir. Bu yüzden bu gibi büyüleri bireysel olarak yapmamanızı kesinlikle tavsiye ediyoruz. Bir medyuma giderek büyü yaptırdığınızda kendinizi büyünün olumsuz etkilerinden de koruyabilirsiniz. Soğutma büyüsünün yapımı için medyuma gittiğinizde bir kağıt parçası üzerine büyülü sözcükler yazılır ve kişinin de ismi eklenerek bu kağıt muska şeklinde katlanır. Soğutma büyüsü hakkında daha fazla bilgi ve detay istiyorsanız ekranda bulunan telefon numarasından Medyum Burak Hoca'ya ulaşabilirsiniz.